Ya şimdi kardeş, doğru seksende başladık arıcılığa ama her arıcının bir unutulmaz anısı var yani her arıcının unutulmaz anıları var. Fakat eskiden yaklaşık ne zaman diyeyim ben sana seksen beşten doksana kadara, doksan beşe kadara gezginci arıcılar bir yere vardı konduğu zaman oradaki bazı insanlar arıcılara çingene muamelesi yapıyorlar. Bak, çingene muamelesi. Düşünebiliyor musun? Ama arıcılar oraya verdiği hizmeti hiçbir ilaç vermez. Arı olmaz, ot mu olur orada ya? Artı bir de bazı insanlar kıskanç oluyor köyde. Örneğini sorayım. Sene kaç? doksan üçte. Yani bu benim unutulmaz anılar. Ben bir köye koydum. İsim vermeyeceğim. Köyün ismini verirsem çok kötü olur. Kayseri yöresinde. Adamın komşu bir köyde benim arı koyduğum yere üç kilometre var veya yok. on kadar bir arısı var. Bir tanesi gelmiş demiş ki kardeşim öbür köyde arı var ya, he, gelir senin arını yer demiş. Bak senin arını yer. Neyse bu adam geldi kardeş dedi senin arı benim arı yermiş dedi. Ya dedim arkadaş senin orada üç buçuk kilometre benim arı niye yiyecek? Doğada yalim var, her şey var. Kim dedi sana bunu? Öyleymiş. Sen buradan arını kaldıracaksın. Ya benim oradan kaldırabilmem için o senemi heder etmem gerekiyor. Yani o yıl heder olacak bana. Yok olacak, benim bir, bir yılım boşa gidecek. Nereye kaldıracağım? Yer bulmak zor. İyi alışmışsın oraya. Kendi köyü de değil ha. Adamın kıskançlığına bak. Biz kalkmadık, direttik. Bugün kalkacak, yarın kalkacak. Bugün jandarma geldi. Kaldıracağın arısını. Ziraatçı getirdi herif. Ziraatçı geldi. Yanıma geldi. Dedi ki ne? Bunlar gemi azıya almışlar. Sen bu arıyı kaldıracaksın. Dedim ki müdürüm dedim. Sessizce. O adamlar karşıda bekliyorlar. Ben de dedim şöyle bir on gün falan idare et. Ben şu arının balını alayım. Bu arı on güne kadar kalkmaz de. on günden sonra kaldıracak dedi dedim. Sağıma da bir hafta var yok. Neyse o şekil on iki gün bir müsaade aldık adamlardan. Sağdık sağdık kardeş. O gün gel sağımı bitiremedik. İki gün daha işimiz var. Ulan gece sabaha karşı saat üç. Adam silahı çekmiş oradan kurşunları atıyor karşıdan. O kovanları delik deşik ettiler. Bak. Çünkü onlar acımaz.
Sen nerede? Sil silahım yok benim. Ya var ya dolma tüfek bile yok. Köpeğim bile yok ya. Dağın başındayım ya. Düşünebiliyor musun? Böyle insanlarımız da var.
Maalesef abi.
Ha o adam şimdi ölmüş ama yatamasın yerinde kardeş. Ben ona beddua ediyorum. Yani gerçekten söylüyorum. Bu bana çok dokundu. Bir şu ülkemizde, kendi ülkemizde bu kadar olmaz. Ben kendileri kötü laf söylemedim kardeşim. Hiçbir şey yapmadım. Yanımda çocuk çocuk da var ya, ailecek ya. Onu sıkan da emekli bir polis. O silahı orada başka kimse o kovanlardan vuramaz o sıktığı yerden. Ben sıktığı yerde böyle kurşunun içine bir şey koydum. Ee, bir çubuk koydum böyle kurşunun deldiği yere. Yani şu delikten şu deliğe kurşunu koydum, gözledim baktım. Karşıda bir ardıcı ağacı var. İki ardıcı ağacının arasına sıkmış. Emekli bir polis var, sıkan da o. Onu da biliyorum. Allah ıslah etsin milletimizi kardeş. Yani benim bu arıcık bu devam edecek. Bu arıcılığı anlat daha çok şeylerim var benim.
Amin abi amin.
He. Böyle bir başımızdan şey geçti kardeş.
Maalesef.
Üçüncü durumda bizim en çok bütün arıcıları sıkıştıran şey, bütün arıcılar artık var ya yani son noktaya gelmiş. Sahte balcılar kardeş. Ben devletimizden rica ediyorum. Şu glikozcular var ya, glikozcular. Bunları bir çare bulsalar ben bir şey istemem. Ya adam, adam getirdi Bağdaş Yaylası'nda. Vallahi ben buradan ağrı baktığım zaman biliyorum glikoz olduğunu. Ya fiyatları millet başında ucuz diye üşüyor, bilmiyor kardeş. İçine atmış bal aromasını. Oo diyor, burcu burcu kokuyor, senin balın kokmuyor. Ya benim balım kardeş içine esas mı atıyorum da kokuyor? Yediğin zaman bileceğim bir arının bir belli bir tadı var. Onu hissettiğin zaman başına böyle üşüyorlar. Ben bunları şikayet ettim, bakan olmadı. O jandarmaya gönderiyor, öbür taraf ziraatçıya gönderiyor. Herkes birbirine gönderiyor. Kardeş bu telefonu niye koydunuz kurban oldum ya? Niye koydunuz? Yani onlar artık yok olsun diye koydunuz. İstese bunu devlet var ya durdurur kardeş. Ama bakan yok kardeş.
Maalesef abi maalesef.
He. Benim tek ricam devletimizden şu sahte balcılar yok edilsin arkadaş. Bütün arıcılar bundan perişan. Kilosu üç yüz lira, balın kilosu adam seksen liraya bal veriyor ya. Etin kilosu üç yüz lira.
Evet.
seksen liraya adam bal veriyor gelmiş. O niye öyle veriyor dese adam vatandaş bilmiyor. Şu arı görmemiş ki ağzına şireli olsun nasıl olursa olsun diyor adam.
Ben şahidim abi, ne kadar zor bir iş olduğuna gerçekten şahidim.
Zaten var ya o arıcılar şu bala pahalı bazıları diyor işte o ucuz olsun daha. Ben de istiyorum ucuz olsun ama kurtarmıyor. Bir yerden bir yere ben Kayseri'ye buradan kalkıyorum, kalkıyorsun iniyorsun on beş bin gidiyor kardeşim.
Gider abi gider, doğru.
İşçi tutuyorsun, şunu tutuyorsun, bunu tutuyorsun, gidiyor ya.
Sahtebazlar bizi var ya, bizi öldüren sahtebazlar kardeşim. Devletimizden tek ricam, tekrar söylüyorum, yüz defa söylüyorum, bin defa söylüyorum. Glikozcular yok olsun, biz kurtuluruz. Herkes bu hususta şikayetçi olsalar belki devlet buna çare bulmaya çalışıyor. Devlet beni duymayabilir. Yani düşünüyorum, bakıyorum, duymaz ben sadece benim konuşmamı.
İnşallah.
Kim izleyecek kardeşim? Ha gariban bir arıcı derler ya. Belki de yalan söylüyor derler. Yani bakmazlar.
Doğru.
Ama birileri baksın.
Doğru.
Birileri çıksın baksın kardeş. Ha altmış beş, ben yaklaşık kırk üç yıldan beri bu işi yapıyorum. Bütün şikayetim sahte bacılarına.
Doğru abi.
Ha şimdi göç zamanı yaklaştı. Seçimden sonra Allah izin verirse mecbur göçeceğiz kardeş. Bir yere gideceğiz ama gideceğimiz kesin yer yok. Baharı gezip öyle bakacağız. Hayırlısı inşallah. Bütün arıcılara bereketli bol yıllar diliyorum. Sorunlar olan arayabilir. Hiçbir zaman için ben bundan yani şey yap çekinmem. Cevap vermeye çekinmem. Gocunmam. Allah'a emanet olun arkadaş.
İş olsa da sonra dönersin abi, değil mi?
He?
Hani işin olduğu zaman ararlarsa.
Ya ben şimdi bazen telefonlara cevap veremiyorum. Şöyle veremiyorum. Arının içindesin. Ya telefon elin bülün e, böyle propolisli falan.
Evet evet.
E, tutup da şöyle telefonu açayım, telefonun üzerine propolis bulaştığı zaman şey olmuyor. E ne yapayım ki?
Hani o, hani o numarayı gördükten sonra geri dönersin zaten.
He numara ben dönüyorum zaten. Ha yalnız şöyle bir on dakika sonra arasın.
Tamam abi.
Yani öyle yapsın kardeş, ne yapalım ki?
Tamam abi, teşekkürler. Çok sağ ol.
Hadi.